Herkese merhaba. Ben Semih Avcı. Armada Yazılım'da CAD Teknik Destek ve Eğitim Mühendisi olarak görev almaktayım. ArmadaWorks video serimizde şimdi dönüştür komutunu inceleyeceğiz. SolidWorks'ümüzü yine açıyorum arkadaşlar. İşlem yapmış olduğumuz montajdayım. Burada isterseniz yeni bir part açıp oradan da seçim de yapabilirsiniz. Burada montaj içindeyken de seçim yapabilirsiniz. Dönüştür komutuna bastığımda eğer bir montaj açıksa bakın bütün parçaları karşımıza getirir. Burada işlem yapmak istediğiniz parçaların hepsini şöyle seçip tikini kaldırdığınızda bakın hepsini kaldırmış olursunuz. İşlem yapmak istediğiniz parçayı seçip o parçada hangisini çevirmek istiyorsanız işte Parasolid, IGS, Step, DWG, eDrawing gibi hangi parçaları dönüştürmek istiyorsanız o parçaları buradan tiklerini seçtiğinizde parçalar otomatik olarak dönüştürmüş olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde yapabildiğiniz gibi yine yeni bir part dosyası açıp masa üstüne bir kayıt işlemi gerçekleştirelim. Daha sonra partı kaydettikten sonra bir dönüştür seçeneğine tıkladığımızda arkadaşlar bakın bu, eğer bunu dönüştürmeyeceğim zaten ben dosya ekliyorum. Neyi dönüştürmek isteyelim? Mesela saçlı metal parçası değiştirmiştik hatırlıyorsanız. Bunu açıyorum buradan bakın. Parçanın adını şu şekilde kaydırarak görebilirsiniz. Buradan Parasolid Step, buradan Parasolid Step, IGS, hatta eDrawing'i de basalım bakalım. Tamam dediğimde kaydetmem gereken yeri soruyor bana arkadaşlar. Masa üstüne bir yeni klasör oluşturup ona kaydediyorum şu anda. Bakın parçamı otomatik olarak açıp işlemi gerçekleştirdi. Daha sonra part dosyasından çıkıyorum. Yeni klasörüme geldiğimde işaretlemiş olduğum bakın bütün parçaların hepsi burada arkadaşlar. Bu şekilde dönüştür komutu kullanılarak sizler de hiç vakit kaybetmeden birçok adetli parçayı istediğiniz formata dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Buradan tabii ki çoklu değiştirmeler yapabilirsiniz. Montaj içerisindeyseniz bu montaj içerisindeki işlemlerinizi çoklu bir şekilde dönüştürebilirsiniz. Örnek mesela biz burada bu parçaların hepsini bir parasolide çevirme işlemi gerçekleştirelim. Tamam diyorum. Nereye kaydedecek? Yine bir yeni klasör oluşturup kaydedelim hemen. Parçalarımızın hepsini tek tek açacaktır montajda. Kayıt işlemlerini gerçekleştirip yeni oluşturmuş olduğumuz klasörün içine parasolidlerin hepsini kaydedecektir arkadaşlar. Siz tek tuşla bu işlerin hepsini hızlıca kaydetmiş olursunuz. Hepsini tek tek açıp farklı kaydet seçeneğiyle uğraşmazsınız. Bu yazılım sizin için hepsini yapacaktır.
Bakın işlem tamamlandı şu anda. Tamam diyorum. Hemen oluşturmuş olduğumuz yeni klasör 2'ye gittiğimde bu şekilde bütün parçaların hepsini, montajı parçaların hepsini kaydetmiş olduk arkadaşlar. Sizler de bu şekilde dönüştür komutunu kullanarak bütün parçaları istediğiniz formatta, istediğiniz şekilde dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler.